Evet arkadaşlar, şimdi balıklar konusuna geçiş yapıyoruz. İlkel kordalıları gördük, balıklar ve balıklardan da kıkırdaklı balıklar. Elimde gördüğünüz küçük lekeli kedi köpek balığı. Belki duymuşsunuzdur, kedi köpek balığı. Ee, bu hayvan arkadaşlar şöyle baktığınız zaman üst kısmında adı üstünde benekleri var ama alt tarafı daha renk, renksiz veya desensiz bir halde. Bu hayvanlarda balıklar olarak yüzgeçlerin tamamını göreceğiniz örneklerden birisi. Diğer balıklarda da aynı yüzgeç isimlendirmelerini yapacaksınız. Nedir onlar? Bunlara arkadaşlar pektoral yüzgeç deniyor. Neymiş? Pektoral yüzgeç. Diğer adı göğüs yüzgeci. Şunlar pelvik yüzgeç. Yine bunlar da iki tane. İki tanedir. Pelvik yüzgeç. Sonra tek yüzgeçlerden birinci dorsal yani sırt yüzgeci, birinci sırt yüzgeci, ikinci sırt yüzgeci, sonra kaudal yüzgeç. Kaudal yüzgeç yani kuyruk yüzgeci. Kuyruk yüzgecinin özelliğini biraz sonra anlatacağım size. Şu ne peki arkadaşlar? Anal yüzgeç. Bu da tek yüzgeçtir. Demek ki şu şekilde çift yüzgeçler pektoral, pelvik, tek yüzgeçler yani birer tane bulunan birinci sırt yüzgeci, ikinci sırt yüzgeci, kaudal yüzgeç yani kuyruk yüzgeci ve anal yüzgeç. Diğer balığımızdaki farkını göreceksiniz. Bakın bu da elimde tuttuğum ise mahmuzlu cam göz köpek balığı. Tabii bunun erişkinini böyle elimde tutamazdım değil mi? Bir buçuk metre falan ama bu bir yavrusu. Peki bunda yüzgeçler nasıl? Pektoral, pektoral yüzgeçler, pelvik yüzgeçler, şunlar pelvik. Yine birinci dorsal yüzgeç, şu ikinci dorsal yüzgeç, kaudal yüzgeç. Bakın anal var mı bunda? Anal yok. Demek ki her yüzgeç her balıkta olacak diye bir kural yok. Ama bazı yüzgeçler var ki bütün balıklarda, bunu da ilerleyen derslerimizde söyleriz. Ama şurada kuyruğa dikkatinizi çekmek istiyorum. Kıkırdaklı balıkları diğer tüm balıklardan ayırt edici özellik heteroserk kuyruk yapısıdır. Nedir bu heteroserk kuyruk yapısı? Dikkat ediyorsanız omurga üst yüzgecin içerisine kadar ilerliyor. Şuradan görebilirsiniz bunu. Ama alt taraf daha kısa, üstten daha kısa. Ama sıradan bir balık alıyorum elime arkadaşlar. Mesela şunu az sonra anlatacağım. Şu balığı alayım. Söylemeyin bile ismini. Bu bir kıkırdaklı değil, kemikli balık. Bakın kuyruk yüzgecinin lobları birbirine ne eşit.
Bakın eşit. Ama köpek balığında nasıldı? Yan yana koyuyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Üstteki köpek balığında daha uzun, alttaki daha kısa. Ama kemikli balıkta iki kuyruk eşit. Demek ki kemikli balıklarla köpek balıkları birbirinden ayıran en önemli e, ayırt edici özelliklerden birisi bu. Peki diğer vücut kısmı, yüzgeçleri öğrendik. Diğer vücut kısmı. Bakın yine kedi köpek balığında söylemiştim. Üst kısım daha koyu. Niye? Çünkü yukarıdan bakan bir düşmanı, bu balığın da sonuçta bir düşmanı var. Yukarıdan baktığında zeminle uysun diye. Aşağısı ise daha renksiz. Yine aşağıdan bakan avı veya düşmanı onu kolaylıkla görmesin diye basit bir kamuflaj tekniğidir. Bütün balıklarda aşağı yukarı olan basit ama etkili bir kamuflaj yöntemi e, bu şekilde. Kaç dakikamız var hocam? Ona göre diğer kısım.
Kırk beş saniye.
Oo, az kalmış. O zaman diğerinde buna devam edelim. Şöyle mekik şeklinde uzak. Niye mahmuzlu deniyor? Çünkü yüzgeçlerin önünde arkadaşlar o yüzgeçler işte mercan resiflerinde örneğin yüzgeçleri çünkü kırılgan, zarar görmesin diye şöyle dikensi mahmuzlu yapılar. Hocam yaklaşık mahmuzlu yapılar e, geliştiği için bunlara mahmuzlu cam göz balığı denir. Bitti mi?